Merhaba sevgili dostlar, ben Crypto Aty yeni bir airdrop videosuyla daha karşınızdayım. bitexen Global'de arkadaşlar, bitexen Global olarak çıktı ve airdrop yapıyor. Bu airdrop'u sizlere anlatacağım. Çok basit katılım, yatırımsız katılım arkadaşlar. Videoya geçmeden önce bildiğiniz gibi Kurban Bayramı, herkesin bayramını kutlarım arkadaşlar. Bayrama özel geleneksel yaptığımız bir çekiliş daha var. Twitter'da sabitledim. Siz de katılabilirsiniz. Katılımcı sayısı şu an 212. Çok basit bir şekilde takip ediyorsunuz zaten Twitter'da. 3 arkadaşınızı etiketleyin ve RT atın. Çekiliş sonuçlarını Telegram'dan açıklayacağız. Ayrıca sıkı takipçilerimiz buraya TRC20 yorumlara yazabilirler. YouTube yorumlarınıza da, YouTube'daki yorumlara da TRC20 yazın arkadaşlar. Bu gördüğümüz TRC20'lerden de ufak tefek belki gönderme şansımız olabilir. Şimdi etkinliğe geçelim. Şimdi bitexen Global şu an katılamayan çok arkadaş var. Sebebi şu: doğrulama kodu gelmiyor. İşte SMS kodu gelmiyor. KYC yapmak biraz zor. Bu yüzden dolayı gecikebilir. Pes etmeyin arkadaşlar. Ben bunu yaptım, başardım. Şimdi size sıfır bir hesaptan göstereceğim. Burada mantık şu: 5 exen token veriyor. 3.5 dolar ediyor. Kayıt olup KYC yapıp müşteri tanıma formunu falan gönderdiğiniz zaman anında hesabınıza yatıyor. Bunu dolara çevirdiğimiz zaman 5 USDT yapıyor. İşte çeşitli kripto paralarla TRX, USDT gibi çekebilirsiniz. Bunların detaylarına ineceğim. Ben neden 10 exen dedim? Evden herhangi birini tanıdığınız arkadaşınız falan referans kodu çıkıyor burada. KYC işlemini, her şeyi tamamladıktan sonra o referans kodunuzu kullanabiliyorsunuz. Referans kodunuzdan da birini kayıt ettirip KYC yaptırdığınız zaman 5 exen token, yani 3.5 dolar daha geliyor. Ortalama 182 lira. Her referansınız arkadaşlar 91 TL para veriyor. 10 tane referans yap mesela buna. Çok güzel kazanç elde edebilirsin 10 referansta. 35 dolar kazandığını düşün. 911 TL eder 10 referansta. Bence 900 lirada güzel bir para. 10 referansta çok rahat bulursunuz diye düşünüyorum. Bununla alakalı bir referans hani grubu falan yapamadım. Fırsatım olmadı. Şimdi burada start dediğimiz zaman şurası geliyor. İlk başta telefon arkadaşlar gönderiyor. Başlat dediğin zaman işte pasaport diyor, kimlik diyor. Kimliği seçtiğiniz zaman telefona QR koddan arkadaşlar okutuyorsunuz bunu. Buradaki kodunuzu giriyorsunuz okuttuktan sonra ve neye devam ediyorsunuz? KYC doğrulamaya devam ediyorsunuz. KYC doğrularken kimliğinizin fotoğrafını istiyor ve bilgisayardan veya telefondan arkadaşlar fark etmez. Yüz doğrulama istiyor. Ondan sonraki işlemlere geçiyorsunuz. Tabi biraz zorlanıyoruz bunları yapmakta. Şöyle söyleyeyim. Bunu yaptın. Adres basit, hemen adresini salla.
Bir şey istemiyor bunda. İşte müşteri tanıma formunda da bilgilerini yaz. Bu da çok basit. Bu ikisi çok basit. Şurayı geçtikten sonra hesabınız doğrulanıyor arkadaşlar. Hesabınız doğrulandıktan sonra burada Exxen profili var. Exxen profiline girdiğiniz zaman bu mail adresinizin işte pardon bu referans kodunuzun aktif olması için KYC doğrulamalarınızı yapmanız lazım. Yaparsanız buradaki ödüller size gelmeye başlıyor. Harici gelmiyor. Burada sizin işte hangi referans geldiyse onun 5 exen token diye yanında yazıyor. Geliyor. Çok basit arkadaşlar bu işlemler. Çok da uzatmayacağım bunu. YouTube'da Bybit'te 50 dolar çekilebilir. Bunu açıklamaya bırakacağım. Çok basit bir airdrop var. 50 dolar çekilebilir. MTC ödülü var arkadaşlar. Hiç kaydınız yoksa direkt buna katılıyorsunuz. Ondan sonra Coin tr yatırımsız. Yatırımsız diyerek arkadaşlar 500 dolar değerinde fon veriyor. Bu fonlar için videoyu izliyorsunuz. Çok basit şekilde kaydoluyorsunuz arkadaşlar. Zaten etkinlik ödülleri geliyor. Bitçi'nin de 100 TL kampanyası var. Bunu da açıklamaya koyacağım sizler için. Çekilişe katılın. Bu airdrop'a katılın. Bu videoda yorumlar atın arkadaşlar. Sizden ricam buradan da seçeriz bir şeyler. Görüşmek üzere.